Mustafa Öztaşkın e, özelleştirmeye de karşı duruşuyla e, sembol isimlerden bir tanesi olmuş değerli bir insan. İşte Türk İş Başkanlığı'na aday olması bile çok güzel. İnşallah e, destekle birlikte kazanır ve Türkiye'de sendikal e, faaliyetlerinin yetersiz olduğu, işçi sınıfının haklarının kaybolduğu bir dönemde, Türk İş'in durağan bir, hatta gerileme bir döneminde Mustafa Öztaşkın ve ekibi tekrar Türk İş'i e, işçi hakları açısından ve ülkenin geleceği açısından da çok önemli bir konuma getirebilir. Çünkü kıdem tazminatlarının e, yok olması, yavaş yavaş eriyerek yok olması gündeme gelecek. Burada da Mustafa Öztaşkın'ın Türk İş Genel Başkanı olarak e, bu oluşumun içerisinde yer alarak, karşı bir şekilde durarak e, tekrar işçi sınıfının ayağa kalkacağını düşünüyorum.